Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda 1 Nisan'ın ne olduğundan bahsedeceğiz. Her yıl 1 Nisan gayri resmi olarak şaka günüdür. 1 Nisan'da insanlar birbirlerine şaka yapıp başkalarını kandırmaya, komik tuzaklara düşürmeye çalışırlar. Peki 1 Nisan şaka gününün kökeni nedir? Neden kutlanır? İşte bütün soruların cevabı videomuzda. İyi seyirler dilerim. Farklı kültürlerde 1 Nisan şaka günü. Fransa'da Poisson d'Avril yani Nisan balığı. 1564 yılında Fransa Kralı 9. Charles yılbaşını 1 Nisan'dan 1 Ocak'a aldırır. Bu arada 1 Nisan'ı sene başı olarak kabul etmeye devam edenlerle alay etmek amacı ile yapılan şakalar bir süre sonra gelenek haline gelir. 1 Nisan'ı yılbaşı kabul edenlere ise Nisan balığı adı verilir. İngiltere'de April Fool's Day, Nisan ayı Aptallar Günü, İskoçya'da ise Gowk veya Kukko Günü olarak adlandırılır. Nisan 1 veya Nisan balığı Hollanda, Belçika, Kanada, ABD, İsviçre, Japonya dahil dünyanın pek çok yerinde tanınmaktadır. Nisan 1 ile ilgili başka bir efsane de pagan kültüründe. 1 Nisan'da kutlanan Faust Bayramı'dır. Antik Roma'da Hilaria adıyla benzer bir bayram da kutlanmaktadır. Hindistan'da ise bu bayram 31 Mart'ta Holi adıyla kutlanır. İşte 1 Nisan şaka gününün kökeni. 1564 yılında Fransa Kralı 9. Charles yıl başlangıcını Ocak ayının birinci gününe aldı. Daha önce Avrupa'da yaygın olan yıl başlangıcı 25 Mart'tı. O zamandaki iletişim şartlarıyla Charles'in bu kararı fazla yayılmadı. Duyanlar ise protesto amaçlı eski adetlerine devam ettiler. 1 Nisan'da partiler düzenlediler. Diğerleri ise onları Nisan aptalları olarak nitelendirdiler. 1 Nisan'a Aptallar Günü adını verdiler. Bugün de herkese sürpriz hediyeler verdiler, gerçek olmayan haberler ürettiler. Yıllar sonra Ocak ayının yılın ilk ayı olmasına alışılınca Fransızlar 1 Nisan gününü kültürlerinin bir parçası görerek devam ettirdiler. Oradan da bütün dünyaya bir şaka günü olarak yayıldı. Türkiye'de ise 1 Nisan şu şekildedir. 1 Nisan şaka günü dünyada pek çok yerde kutlanmaktadır. Kültürler arası ortak bir gün haline gelmiştir. Türkiye'de de özellikle okullar 1 Nisan şakalarının en yoğun yaşandığı yerlerdir. Öğretmenler 1 Nisan'da öğrencilerin şakalarına maruz kalacaklarını bilerek okula giderler ki bazı öğretmenler de 1 Nisan'da öğrencilerine şaka yapmaktadır.
İnternette ise 1 Nisan şu şekildedir. İnternet alemi de 1 Nisan şakalarına katılmaktadır. Dünyaca ünlü markalar, internet siteleri 1 Nisan'da kullanıcılara komik sürprizler yapar. Bunların siteyi normalde olduğundan tümüyle farklı bir şeye çevirmek, sahte ve komik bir ürün tanıtmak, insanları heyecanlandıracak ama gerçek olamayacak kadar iyi ama aslında sahte olan bir haber vermek gibi pek çok çeşidi bulunmaktadır. Özellikle YouTube ve Google'ın 1 Nisan şakaları ünlüdür. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Siz de 1 Nisan'da yaşadığınız olayları, şakaları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın.